Parçadaki numaralandırılmış cümlelerin hangisinde amaç sonuç ilişkisi vardır günümüzde? Onkolojide kanser hastalarına doğal bir taş olan selenit içerikli vitaminler veriliyor. Biz amaç sonucu bulmak için öncelikle mekmak içini bilmemiz gerekiyor. Üzereyi bilmemiz gerekiyor. Diyeyi bilmemiz gerekiyor ki amaç yapsın. Bir de yok. Diş ve diş eti hastalıklarına iyi gelen diş macunlarında kullanılan fluorid de aslında doğal bir taş. Bunların dışında birçok taş fiziksel ve zihinsel hastalıkların tedavisinde kullanılıyor. Doğal taşlar tedavi yöntemi olarak kullanılmasının dışında zihinsel yetenekleri geliştirmek, ruhsal gelişime yardımcı olmak, pozitif enerjileri çekmek ve sezgileri güçlendirmek için de kullanılıyor. Arkadaşlar soru bitti. Cevap Denizli. Niçin? Çünkü fizik, zihinsel yetenekleri geliştirmek için, ruhsal gelişime yardımcı olmak için, pozitif enerjileri çekmek için, sezgileri güçlendirmek için, mek için. Yani ne yaptı? Amaç sonuç anlamı taşıdı ve cevabımız D seçeneği oldu.